Aranan şahıslara yönelik seksen bir ilde dört gündür yürütülen Çember on altı operasyonlarında iki bin altmış altı firari yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, firari suçluların sokaklarda gezmelerine asla izin vermeyeceklerini belirterek ailelerin huzurunu kaçırmalarına müsaade etmedik, etmeyeceğiz ifadesini kullandı. sıfır beş yıldır aranan iki bin kırk beş kişi, beş on yıldır aranan dokuz kişi, on yıl ve üzeri aranan on iki kişinin Çember on altı operasyonlarıyla yakalandığı bilgisini veren Bakan Yerlikaya, hırsızlıktan üç yüz kırk sekiz, dolandırıcılıktan yüz seksen üç, yağmadan doksan üç, adam öldürmeden yirmi sekiz, cinsel suçlardan elli, narkotik suçlardan üç yüz altmış dört, terörden yirmi beş, kaçakçılık ve organize suçlardan iki yüz on altı olmak üzere diğer suçlardan yakalananlarla birlikte iki bin altmış altı kişinin adalete teslim edildiğini kaydetti. Bu kişilerin İl Jandarma Komutanlıkları, İl Emniyet Müdürlükleri ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nca seksen bir il genelinde arama kaydı olanlara yönelik gerçekleştirilen operasyonlarda, yol aramalarında, ev ve işyerleri baskınlarında, kimlik kontrollerinde yakalandığını aktaran İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, operasyonları yöneten valiler, kaymakamlar, İl Jandarma Komutanları, İl Emniyet Müdürleri, sahil güvenlikle operasyonlara katılan polisleri ve jandarmaları tebrik etti.